Merhaba arkadaşlar. Kaptan Tsubasa iki Final Evolution'a devam ediyoruz. Bugünkü rakibimiz Urawa Reds. Rakibimizi tanıyalım. dört dört iki dizilimiyle sahadalar. Forma renkleri kırmızı beyaz. Özel oyuncuları on numara Sawada ve dokuz numara Okano. Okano Real Japon yedinin sprinter'ıydı. Hani bir koşuyor acı inanamazsın. Üstelik double snake şutu ve fast drip çalım var. Sawada'da da phantom şut var. Ofansif açıdan güçlü bir takıma karşı oynuyoruz. Zaten bizim de defansif bir takım olduğumuz söylenemez. Rakip oyuncuların level değerleri. Kalecilerinde on dokuz yumruk ve yirmi bir yakalama. Birebirdeki değerleri de iyi. Defansif tayfada yirmi bir çalım, yirmi pas ve on iki şut. Defansif özellikler daha zayıf. Hücum tayfasının tek farkı pas güçleri. Gelelim küçük usta Kojiro'nun kankisi Sawada'ya. yirmi üç çalım, yirmi iki pas ve on altı şut gücü var. Defansif değerler daha zayıf. Rüzgar'ın oğlu Okano'da yirmi bir çalım, yirmi iki pas ve on beş şut gücü var. Defansif değerler düşük. Gelelim rakip oyuncuların davranış kodlarına. Kalecileri çift sıfır kodu ile yumruk yakalama tarzında kurtarışlar yapıyor. Diğer tüm oyuncular da sıfır bir kodu ile sıklıkla pas verip top sürüyor, verkaç yapıyorlar. Sawada da sıfır bir kodu ile oyun kurucu rolünde. Okano'da Maher'den tanıdığımız on üç kodu var. Yani kaleye kadar tabana kuvvet, sonrasında yapıştır şutu ya da at çalımını, at golünü. Rakibin oyun planı. Sawada Okano ikilisiyle goller bulmak. Özellikle de Okano. Hızı büyük avantaj. Çalım ve şutları da etkili olduğu için goller bulacaktır. Bizim oyun planımız ise Okano'yu Urabe'nin power tackle ile durdurabiliriz. Hücumda Misaki ve Nagano ile goller bulabiliriz. Top bizdeyken Sawada Okano ikilisine dikkat edelim. Maç başlasın. Evet arkadaşlar, gerekli analizleri yaptık. Karşımızda Urawa Reds. Bilgi ekranı ise şöyle. Sawada ve Okano'ya dikkat edin. Etkili şutları var. Okano Real Japon yediden tanıyoruz. Takımın sprinter'ıydı. Çok hızlı koşuyordu. Şifremiz bu. Arşivlerdeki yerini aldı. Maçta maalesef üstün taraf rakip. Yani level ve skill bazında bizden çok çok daha iyiler. En önemli silahımız Misaki ve Nagano. En büyük zaafımız da aha da şu kendini kaleci zanneden vatandaş Kawaguchi. Maça başlıyoruz arkadaşlar. Haydi bakalım. Biz başlıyoruz. Almanya'nın o güzel müziği. Rakipte Küçük Usta Sawada ve Real Japon yediden tanıdığımız Okano var. Çok hızlı koşuyor Okano. Hani bu oyunun Maher'i gibi. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Şöyle bir hapşuru verdim ama şöyle altı numaraya bir pasımızı gönderelim.
Güzel paslarla. Herif bir de nasıl peşiyor var ya. Honma, Musashi'den tanıyoruz. Bu sebeple Honma'nın kalbimdeki yeri ayrıdır yani. Musashi deyince akan sular durur. Bir sonraki takım zaten Misugi'nin takımı. Hadi Nagano. Lan dokunmasan o topa. Honma, Honma yakala. Tutuverin şunu. Ha, Okano yatacak şimdi o da. Taran taran. Oyunun müthiş müziği. Hadi Kawaguchi. Aha. Nanay gülüm nanay. Hayret. Çıkardı. Eyvahlarım olsun. Yapma canım. Bir dakika abi. Misaki'yi şuraya almak lazım. Tan taran taran tan. Haydi Misaki. Bir Misaki'ye güveniyorum. Ben Misaki engellerse engeller. Evet. Güzel. Yatakları boşa gitti. Tın tırın tırın tın. Ha. Bu sefer röveşata yalnız. Alayınız çıkın be. Turan taktiği. Hadi birini sağdan birini soldan acı. Bu sefer de izin vermedik. Maç kornerlerde geçti. Allah. Misaki alıyorum. Bu sefer vurabilir. Fake atabilir. Rakip çılgın, rakip tehlikeli. Şükür o top bize geldi. İlk yarının ilk on altı dakikalık bölümü çok kolay geçti. üç korner. Kawagoe. Honma nerede? Honma çık oradan, çık. Kurtul oradan, kurtul. Sana ihtiyacımız var. Tam da o kanunun dibindesin ama. Taro Misaki. Taro Misaki'den bir çalım.
Nagano'ya. Hadi havadan git. Allah aşkına havadan. Çok güzel. Fake atsak. Super hit. Of, kaleci, kaleci pert. Allah. Gol be gol. İşte bu. Vay be. Ben bu rakibe karşı bayağı gol yiyeceğimi düşünüyordum ama ilk yarıda tam tersi oldu. İlk yarıda güzel defans yaptık. Misaki. Bir kaptım mı topu? Allah. Kapıya bir tekme. Kemal Sunal filmindeki gibi. Şöyle Takagi atalım. Şimdi kaleci pert hücum. Nagano takımını öne geçiren gol atmıştı. Takahara'ya. On topu aldı. Yine Taro Misaki. İlk yarının başarılı isimlerinden Taro Misaki. İki çalım sonrasında bumerang. Ah, yapma bunu bana. Yapma bunu bana. Nedir bu direklerden çektiğim ya? Tam da gol olacak diye seviniyorduk. Ha, Ishizaki. Ishizaki saldırıcı. Faul maul olsun hadi, fark etmez. Oho Ishizaki. Aha, double snake. Aha da yandık. Aha da yandık. İlk yarıya önden girmem lazım benim ya. Abi tam da hani şutluk gücü var adamın. İkinci yarı onlar oynayacağı için son olarak Nagano ile bir gol bulabilirim. Vur abi, hadi bakalım. Şöyle bir geriye, oradan üç numaraya, oradan bilmem nereye. Pasları ata ata. Bu maçı kazanacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Biz ne maçlar çevirdik, biz ne maçlar kazandık. Super Striker oyununda burada da durum farklı değil.
Misaki mi Nagano mu? Misaki mi Nagano mu? Şu an resmen bir atalım bakalım. Havadan gelirse gelmedi. Numara iki de buradaymış. Misaki'ye verip bumerangı yapıştıralım. İzin vermedi. İzin vermedi. Küçük enişte araya girdi. Maç bayağı durdu ama bu sebeple bir şansımız var. Bir bumerang şutu. Maç bayağı durdu ama. Abi şok oldum şu an yalnız var ya. Ulan oyun o kadar durdu be. Ulan hakem var ya. Şok oldum yalnız ya. Kahve bardağı elimdeydi. Neredeyse kahve bardağı düşüyordu. Abi var mı böyle bir şey ya? Hani maçın durması lazım orada bayağı hani. Ama hakem bu işte. üç tane korner oldu sadece. Hadi izin vermeyin lan Takahara. Bir, bir ayağın topa değsin be. Hadi ye bunu, ye bunu. Sawada'yı ilk görüşümüz. Ta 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 na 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 na. Ay ay yedik. Anda gol. Çıkar bunu. Allah için çıkar. Allah'ın kazması seni. Senin gibi kalecinin koy yani. Biz de bu şans olduktan sonra. Haydi bakalım. Fırsatları da kötü harcadık yani. Tam Gon'un koşu yoluna. Koş Gon koş. Bir kez daha. Takahara'ya. Takahara'dan Nagano'ya. Havadan gelsin. Biz neyin planlarını yapıyoruz? Bunlar neyin planlarını bozmaya çalışıyor.
Haydi Nagano. Haydi aslanım benim be. Haydi. Haydi ilk golü sen attın. İkinciyi de at. Ya kaleci yerde de kaleci nasıl bir yerde? Sıkıntı o. Al işte. Engelle koçum. Ha, top onlara geçer. Al işte. Biliyorum ben. Oh ulan oh. Al işte. Adamsın Misaki be. Haydi bakalım. Misaki'nin bu azmiyle tekrar golü bulup kim atsak ki? Misaki'yi de kullanmak istemiyorum ama mecburum adamın. Hani başka pas atacağım adam yok. Gir içeri, gir gir gir. Aynayı durdurmaya çalışacak. Vur gitsin var ya. Kaleci şişlenmişti zaten. Rahat çıkardı. Şuraya atalım. Oradan şeye, oradan Misaki'ye, oradan gol. Tabii hayaller güzel de gerçekler maalesef hayallerin yarısı kadar bile güzel değil. Misaki'ye. Alçaktan geldi. Yapıştır voleyi. Hadi bir gol. İşte bu be. Urawa Reds karşısında gerçekten çok zorlandık. Rakip muazzam oynuyor. Özellikle tüm takım Okano'nun liderliğini benimsemiş. Yani gördüğüm kadarıyla. Yani oyuncu da muazzam oynuyor yani. Ulan hakem gözüme görünme. Pat bir dalacağım zaten sana.
Adamsın Urabe. İşte bu. İşte bu gerçekten maçı çevirecek olan pozisyondu bence. Ben dedim artık o top bizim kalemize girdi. Ayvayı yedik. Keyfini çıkaralım bari. Ama Allah bizim kazanmamızı istiyor. Hop. Kontratakta şu golü bulduk mu? Gerçekten gerisi gelecek. Gerçekten gerisi gelecek. Haydi koçum havadan ya, girme girme. Hah. Aferin, uzak dur toptan. Çok güzel, tam istediğim gibi. Tam istediğim gibi şu an her şey. Hadi bir gol, bir de gol, bir de gol. Aha, iki pert. Hadi kaleci de pert olsun, gol olsun. Oha. Kaleci çıkardı lan. Nasıl kaleci çıkardı lan? Vay anasını be. Top alırsak bari son atak Misaki işte. Hah. Kawagoe yok. Misaki. seksen yedi gücüyle Misaki vurdu şutunu. Kaleci çıkardı. Kawagoe hadi bakalım. Tüm umutlarımız sana bağlı. Hadi koçum. Haydi bir gol. Kaleci ufaktan zorlanmaya başladı. Ama hala direniyor. Abi enerjilere bak ya, komedi. Şut on iki. Şut on bir. Bir kez daha Kawagoe. Fake atsak out'a gidiyor. Yapıştır şutu. Kaleci zorlanıyor. Top da anasının gözüne geldi. Aha, kaleci yerde. İşte duymak istediğim de buydu. Tam şu üç numaraya. üç numaradan Kawagoe. Tamam, biliyorum biliyorum. Tüm oyuncular dolu çünkü. Fake. Vur lan. Yattı balık yan gider. Aha. Kale boş lan. Kale boş. Allah için biri o topu alsın. Kontrataktan yiyeceğiz. Allah kontrataktan yiyeceğiz.
Abi ya şunu. Haydi dur abi. Power tackle işe yaramıyor ya. Hadi Ishizaki. Hadi. Hah. Aferin. Maç penaltılara gitti. Onu o kadar şey bir maç. Seçelim hadi şunları. mister Nagano. Vay canına lan. Kaleci Şekil Şükela. Ne oldu bana be? Penaltı performansımdan çok kaybettim ben yalnız. Hakikaten bunu hissediyorum yani. Da hack olduğu için de olabilir yani. Ama sağ atlayalım bakalım. Ters köşe kaleci. Dur abi. Üzerime at. Hadi. Aha direkt. İşte bu, öne geçtik. Sol atla. Üzerime attılar be. Kaleci ters köşe olmaya devam. Allah kurtardım. Ve işte bu be. Abi ne zor maçtı ya. Özellikle ilk yarı zaten paso kornerlerde geçti. Jubilo Iwata Tokyo. Aha. Kaleci harici herkesin artmış. Bir sonraki maç Cumhuriyeti ile. Bir bakalım. Adamlarda kırk üç level değeri falan vardı yani. Normalden güçlüydü onlar. Öyle hatırlıyorum. İlk zaten level değerlerini gördüğümde Misugi'ninkine baktım. Normalden daha güçlü yani. Nagano ve Misaki. En önemli iki kozumuz. Zor bir maçı geride bıraktık arkadaşlar. Gerçekten çok zorlayıcı, zorlayıcıydı yani. Hakikaten maç öyleydi. Özellikle ilk yarı zaten üç kornerden sonra on beş dakika eridi. O Misaki'nin bumerang şutunu da O hakem müsveddisi şey yapınca iyice zorlandık. Ama sonuçta penaltılarda da olsa maçı kazandık. Her ne kadar penaltı performansımla kaybetmiş olsam da. Bir sonraki maç Tokyo ile, Misugi ile ve rakip kaleci bizim yakından tanıdığımız bir isim Yuzo Morisaki. Tabi bizdeyken kedi yavrusuydu. Rakip de pantere dönmüş. Bakalım neler olacak. O da bir sonraki bölüm macerası. O bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.